Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugünkü oyunumuzda Hira ile acaba ne oynuyoruz Hira?
Karton ev.
Yaşasın! Çocukların en sevdiği oyunlardan biri oyuncak karton ev.
Evet, karton evdir. Evet, öyle. Çocuk ne? Buraya saklanıyor.
Evet, çocuk
Tam buraya saklanıyor benden.
oraya saklanmış. Şimdi Hira bize karton evini tanıtacak. Şimdi ben sorular soracağım. Hira da bize yardımcı olacak arkadaşlar.
Tamam, başlayalım.
Tamam, şimdi başlıyoruz. Öncelikle burası neresi?
Şu an açtım.
Evet.
Buraya yatak odası.
Yatak odası, vay canına.
Sabah tahta.
Orada merdiven mi acaba?
Evet.
Ah, yatak odasında ne yapıyor? Yaramazlık mı yapıyor?
Zıplıyor.
Aa, zıplayarak.
Aa, uçakta mı uçuyor baba?
Oo, çok fazla. Evet, uçak gibi zıpladı arkadaşlar.
Evet.
Şimdi yatak odasından çıktıktan sonra elini yüzünü yıkamak için Hira yardımcı oluyor arkadaşına. Evet, suyu açıyoruz şimdi arkadaşlar.
Baba ben ne yaptım?
Evet. Şimdi yüzünü mü yıkıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yüzünü yıkadım.
Evet arkadaşlar. Şimdi Hira yüzünü yıkadıktan sonra yemek yiyeceği alana doğru gidiyor, mutfağa doğru.
Na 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 na.
Mutfağın içerisinde. Evet.
Saklandı bizden.
Evet, mutfağın içerisindeydi. Birden saklambaç oynamaya çalıştı.
Evet, saklanmadan oynayamadı o zaman.
Ve saklandı arkadaşlar.
Evet,
Şimdi acaba nerede diye bakıyoruz Hira ile birlikte.
yüzümü takmam lazım.
Evet, gözlüklerini taktıktan sonra Hira, evet, sanki banyoya saklanmış gibi duruyor arkadaşlar.
Aa, burada sanki.
Yeni yapmış olduğumuz evde. Evet, banyonun içerisinde küvete saklanmış.
Baba ilk önce oraya bakmış ya.
Evet.
Baba ilk önce oraya bakan dedim ya.
Evet.
Onun için orada sürmüş.
Evet.
Neyse çok fazla konuşmayayım.
Evet. Evet, Hira bize yardımcı oldu arkadaşlar. Önce oraya bakalım diyerek yerini buldu.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar Hira ile birlikte evin içerisinde tekrardan yeni bir saklambaç oyunu oynamaya başlıyoruz.
Saklanıyor. Hadi.
Peki şu an Hira arkadaşlara yardımcı olacak mısın bulma konusunda?
Evet.
Tamam. O zaman seninle birlikte aramaya devam edelim.
Tamam. Buraya bakalım ilk önce.
Evet, öncelikle yatak odasına mı bakıyoruz?
Baba buraya dolabın içinde.
Dolabın içerisinde, evet, dolabın içerisine bakıyoruz ama sanki göremiyoruz. Dolabın arka tarafına saklanmış.
Evet. Ben sana ilk önce oradan bakalım dedim ya.
Evet, önce sen söylemiştin ve arkadaşlar Hira'nın yardımıyla birlikte ve Hira'nın hareketleriyle, sporcu hareketleriyle birlikte evimizde saklanan çocuğu bulduk.
Evet.
Peki şimdi Hira, çocuğun yemek yemesi lazım. Bu konuda mutfağa götürüp yardımcı olabilir misin kızım?
Satayım dur.
Aa, saklambaç zamanı değil şu anda. Baba ne derse onu yapmamız lazım.
Ama o saklandı kendi. Ben saklamadım.
Sen saklamadın. Tamam. Şimdi onu oradan çıkarılması ve akıllı olması için yardımcı ol kızım.
Evet. Şuraya bir bakalım ilk Dersen hatta nasıl oldum?
Şu an yemek yeme zamanı. O yüzden de babaya yardımcı olunacak.
Evet. Evet.
Şimdi arkadaşlar çıkartıyoruz çocuğu.
Hı?
Evet, Hira bize yardımcı oluyor arkadaşlar. Şimdi masanın oraya giderek yemek yiyoruz.
Bu ne? Baba burada yemek yediler uyuyacak.
Evet.
Neye yediğimizin?
Evet, orada ne yediğimize bakacağız. Aa, çocuğun biraz uykusu gelmiş. Hemen yatma zamanı geldiğini hatırlatalım.
Daha yemek gelmedi için.
Aa, hemen yemek yedir ona.
Hı?
Evet arkadaşlar.
Pasta, köfte.
Şu an pasta yiyor, köfte yiyor. Pastayla köfteyi Hira çok seviyor.
Evet.
Başka patates de yesin mi yanı sıra?
Patates göstermiyor.
Tamam, patates yok. Evet arkadaşlar. Şimdi karton evimizde önce cıp cıp yapmaya giriyor.
Cık cık yap.
Elini yüzünü yıkıyor. Tuvalete giriyor. Tuvalete girdikten sonra biraz daha yemek yiyor.
Nam nam nam.
Çok karnı acıkmış sanırım. Sonrasında koltukların üzerine biraz zıpladıktan sonra günün yorgunluğuyla birlikte yatağına yatmaya gidiyor arkadaşlar. Evet.
Sana da adam.
Evet. Hemen sabah olmaz kızım. Öncelikle bir yatır. Ben sana haber vereceğim kalkması gerektiği zaman. Şimdi gece oldu arkadaşlar. Hira da yanı başında, çocuğun yanı başında bekliyor arkadaşlar. Şimdi biraz daha gece olduğu için biraz sessiz konuşmak durumunda kalıyoruz.
Evet.
Evet. O aralıkta Hira bize yardımcı olacak.
Sabah sabah sabah.
Evet, sabah oldu ve tekrardan uyanma zamanı geldi arkadaşlar. Şimdi karton evimizde Hira ile birlikte biraz daha yemek yedikten sonra evet.
Ay düştü oraya.
Tuvalete düştü arkadaşlar. Çok komik.
<laughs> Kapatıyoruz.
Hira hemen yardımcı olacak bize arkadaşlar. Evet. Orada kapatıyoruz.
Şaponu yapıyorum.
Sifonu çekmiyoruz. Çünkü çocuk aşağısına kaçar.
<laughs>
Hira bize komiklikler yapıyor arkadaşlar.
Ama aa yumuşacık.
Şimdi oradan çıkarak ellerini yüzünü yıkaması lazım.
Çekme. Hemen bana yıkamayacağım.
Evet, hemen yıkamamız lazım onu. Çünkü eğer onu yıkamazsak hijyenik olmaz arkadaşlar. Ellerimizi en az 30 saniye yıkıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Evet, sabunla birlikte.
Otur.
Evet, şimdi yatağımızın üzerinde zıplıyoruz arkadaşlar ama ne yapmamız gerekliydi Hira? Yatağın üstünde çok zıplamamamız gerekli değil mi arkadaşlar?
Evet, zıpladı çok.
Evet, birazcık çok zıpladı. Şimdi çocuğun uyku vakti geldiğini gördük ve Hira bu konuda bize yardımcı oluyor arkadaşlar.
Baba ne şuradan bakayım.
Evet, şimdi Hira bize yardımcı oluyor arkadaşlar.
Şuradan. Baba bacağımı çekiyor ya.
Oradan arkadaşlar Hira şimdi çocuğu alarak biraz odaya giderek oturmak istiyormuş. Bu konuda Hira bize yardımcı olacak arkadaşlar.
Aa,
Evet.
ama merdivenden inmedi.
Evet, merdivenlerden inmediği için Hira önce merdivenlerden inecek. Sonrasında koltuğa doğru gidecek arkadaşlar.
Hop yapalım.
Koltukta bir mısır keyfi yapacak arkadaşlar.
Baba buna bir televizyon yapsana.
Evet. Evet.
Kartondan bir televizyon yap buna.
Evet. Yakın zamanda kartondan buraya bir televizyon yapacağız. Ve Hira'nın evini yine tamamlamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada birazcık dışarıyı izliyor arkadaşlar Hira ve arkadaşı.
Aşağıdan bizden.
Ah, birden saklandığını gördük karton evimizde.
Ama ben yumuyorum. Bir sen sakla bunu.
Evet. Acaba bu nereye saklandı?
Sakla.
Şimdi Hira gözlerini yumarken bakmıyorsun değil mi?
1, 2, 3, 4, 5.
Hiçbir yere. Hiçbir yere bakmıyor Hira. Ben de o aralıkta bir yere saklıyorum arkadaşlar.
1, 2, 3, 5.
Hiç kimsenin görmemesi lazım. Evet. Acaba çocuk nereye saklandı? Aa, Hira çok çabuk buldun kızım.
He, baba şurada oradan gördüm kafa.
Evet. Ah, gördün. Çok kolay bir yere sakladığımız için Hira hızlı bir şekilde arkadaşlar karton evimizde sakladığımız yeri gördü. Ama şimdi tekrardan Hira gözlerini yumacak ve ben saklayacağım.
Yiyorum sen. 1, 2, 3, 4.
Evet. Evet, şimdi arkadaşlar sakladık. Acaba nereye koyduk? Hira şu an bulmaya çalışıyor arkadaşlar ve hemen buldu.
Burada saklanıyor.
Evet. Elbise dolabının arkasına koymuştuk ve hemen buldu arkadaşlar Hira.
Şimdi o saklandı buraya var baba.
Şimdi o saklandı arkadaşlar, değerli izleyiciler. Şimdi nerede olduğunu bulalım. Öncelikle mutfağa bakıyoruz Hira ile birlikte.
Evet, buradan buraya.
Ah, mutfağın hiçbir yerinde yok arkadaşlar.
Evet.
Oturma odasına, koltukların altına bakıyoruz arkadaşlar. Burada da hiç kimse yok. Acaba banyoya saklanmış olabilir mi diye bakıyoruz.
Evet, cimcim yapıyor burada sesin.
Ah,
Bana yapmıyor mu?
banyo yapmıyormuş dedi Hira, bize söyledi. Acaba nerede olduğu konusunda bakalım.
Evet, abi.
Evet. Şimdi nerede olduğunu yatak odasına doğru bakıyoruz ve yatağın kenarına saklanmış arkadaşlar.
Baba, sen de buraya baksaydın.
Aa, oraya mı baksaydık?
Evet.
En başta oraya baksaydık hemen bulurduk değil mi kızım?
Evet.
Şimdi arkadaşlar Hira güzel bir yere sakladığı için ben de zor buldum değil mi Hira?
Evet.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Sakladım cup cup yapıyor banus banus.
Ah, cüp cüp banyo yapmak için banyoya götürdük çocuğu. Şimdi Hira da banyoda yıkanması konusunda arkadaşlar yardımcı olacak çocuğa.
Evet.
Evet.
Şimdi o saklanmış orada cup cup yapıyor.
Evet, hem saklanmış hem de cüp cüp yapıyor değil mi Hira?
Hemen. Hadi buyarım onu.
Hadi bakalım onu bulmaya gidelim arkadaşlar. Hira bize bu konuda yardımcı olacak. Acaba nereye saklandı?
Baba, en başta buraya basalım.
Evet. En başta banyoya mı bakalım?
Evet, en başta Başlatacağım.
Tamam. En başta küvete bakıyoruz ve arkadaşlar Hira'nın sayesinde küvette saklanan karton evdeki çocuğu bulmuş olduk arkadaşlar.
Evet.
Hira çok başarılıydın.
Evet.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hira ne yapsın arkadaşlarımız kanalımızı?
Evet. Sonra da köpek oyunu yapacağız.
Sonra köpük oyunu yapacağız. Kanalımızı beğenip kaydetmeyi unutmayınız.
Merhaba arkadaşlar.